on üç Eylül'de dizimiz yeni sezonuyla ekrana geri dönüyor. Dizimizin yeni sezonu Seyran'ın hamile olduğu haberiyle başlıyor. Bu haber Ferit'i çok sevindiriyor. Ferit bu güzel haberi dedesi Halis ile paylaşıyor. Halis bu haberi duyduktan sonra adeta bir çocuk gibi sevinçten havalara uçacak. Seyran'ın hamile olması tabii ki yalıdaki diğer bireyleri de çok mutlu edecek. Ferit, Ziya ile gizli bir işbirliği yapacak. Bu işbirliği Halis'in bilgisi dışında gerçekleştiği için Ferit'in başına dert olacaktır. Halis, Ferit'in bu hamlesini öğrenince öfkeden deliye dönecek ve aile içerisinde anlaşmazlıklar oluşmaya başlayacaktır. Tarık ve Saffet, Ferit ve Kaya'nın işlerine sürekli engel olmaya çalışacak. Ferit ve Kaya güçlerini birleştirerek hem Saffet hem de Tarık'a karşı sağlam adımlar atmaya başlayacaklar. Tarık ve Saffet, Seyran ve Suna'ya erişene kadar sürekli olarak bu tarz sahneler ön planda olacaktır. Ama ne Tarık ne de Saffet hiçbir zaman Suna ve Seyran'ın yanında olamayacaklar. Bu yüzden bu ikilinin bu sezon ya iyi bir şekilde ya da kötü bir şekilde diziden ayrılacağını düşünüyorum. İfakat, Seyran'ın hamile olduğunu öğrenince büyük bir huzursuzluk yaşayacak. Seyran'a karşı hain planlarını devreye sokmaya hazırlanacak. İfakat'ın hain planları Seyran ve Ferit'in ilişkisini zor durumda bırakacak. Seyran, İfakat'ın planlarına karşı koymaya çalışırken Ferit de Seyran'a sürekli olarak destek olacak. Orhan ve Gülgün'ün ilişkisi bu sezon daha romantik bir hal alıyor. İkili birlikte daha fazla vakit geçirmeye başlayacak ve ilişkileri geçtiğimiz sezonlara göre daha ön planda olacaktır. Bu romantik anlar dizimizin reytinglerinde ve izleyicilerin daha güzel sahneler izlemesine öncülük edecektir. Kazım, Esme'nin güvenini kazanmaya çalışacak. Esme, Kazım'ın çabalarına şüpheyle yaklaşsa da zamanla ona güvenmeye başlayacağını düşünüyorum. Kazım ve Esme'nin ilişkisi yeni sezonda önemli bir yer tutacak ve Kazım'ın sahneleri izleyicileri hem eğlendirecek hem de şaşırtacaktır. Videomuz bu kadardı. Hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.